Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir diyeyim. <laughs> Yani tabii ki hani piyasalar anlamında çok güzel bir hafta sonuna girmedik. Ee, ama en azından belli seviyelerde en azından hala durabiliyoruz. Yani bu da bir şeydir diyoruz artık, yapacak bir şey kalmadı ne yazık ki. Ee, burada da kendimizi avutarak devam edeceğiz. Şimdi bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Tabii gündem de çok yoğun ee, bir taraftan. Ama veriler ışığında da biraz incelemeye çalışacağız. Ee, çok fazla temel tarafa girmeyeceğim. Haberdir, odur, budur. Böyle bir kısaca bahsedeceğim, geçeceğim. Yani bizim piyasamız neyin ne, neye, ne kadar fiyatladığını, ne yapmaya çalıştığını zaten kimse algılayamıyor artık. Ee, ve Cuma günü de zaten Perşembe akşam ve Cuma gününden itibaren başlayan e, biraz böyle hani piyasada dedikodu diyebileceğimiz şeyler de oldu. E, bunlardan birincisi neydi? Tabii bu arada videomuza başlamadan önce e, <laughs> böyle girmiş oldum ama haftada bir genellikle böyle bir hatırlatıyorum. Videolarımıza beğenilerinizi eksik etmezseniz, yorumlarınızı eksik etmezseniz e, ve abone olmayan izleyicilerimiz de abone ol tuşuna basabilirlerse çok mutlu edersiniz bizleri. Gerçekten zor değil. E, beğeniler tarafında sizlerin, sizlerden istediğimiz şey daha doğrusu. E, o yüzden böyle videoyu izlerken bir en azından aşağıda hemen ekranın sol tarafında beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Şimdi ilk haber ne düştü? E, çok tabii piyasada zaten bir şey yaratmadı. Mehmet Şimşek gidiyor mu? Yerine Ali Babacan mı geliyor? E, dedikodusu başladı Perşembe günü akşam saatlerinde. E, burada işte Mehmet Şimşek'in hasta olduğu, Londra'da tedavi görmesini e, istediği ve bundan dolayı da görevinden affını istediği beyan edildi. Yani böyle bir haber düştü daha doğrusu, beyan edildi demeyelim, yanlış bir tabir oldu. E, yerine de Ali Babacan'ın geleceği söylendi. Ha, böyle bir değişiklik olursa ne olur? Açıkçası benim umurumda olmaz yani. Hiç, <laughs> hiçbir şey değişmez benim hayatımda şu an için. E, neden değişmez? Ben piyasanın da çok ciddi sallanacağını böyle bir değişiklik olursa düşünmüyorum. E, hatta belki biraz daha böyle hafif orta vadede baktığımızda olumlu da olabilir. Yani çünkü buradaki aslında bakılacak şeyler belli. Mehmet Şimşek geldiğinden beri ülkede ne vardı? Rakamsal olarak, ekonomik veri olarak şu anda neredeyiz? Hiçbir şey değişmiş durumda değil. O yüzden ben yani herhangi bir gelişme göstermediği için bu piyasanın buradan eğer olası bir şekilde Mehmet Şimşek'in affını istemesinde de çok çalkalanacağını e, ya da hadi bittik, öldük, yıkılalım aşağı diyeceği bir senaryo yaşayacağını da çok düşünmüyorum. Tabii böyle bir şey gerçekleşir mi onu da bilmiyoruz. Bu sadece bir haber olarak düştü. Onun dışında ne oldu? Cuma günü <clears throat> C H P lideri Özgür Özel e, ve yine T İ P Partisi'nin, e, Türkiye İşçi Partisi'nin Erkan Baş içinde bulunduğu e, on iki kişinin e, dokunulmazlıklarının kaldırılması için hazırlanan dosya T B M M M'ye sunuldu.
Ee, buradan ne çıkar ne biter onu da artık ilgilenmiyorum yani. Piyasaya ne yapar ne eder ne, ne yaparsa yapsın artık, hani o moddayım. Ee, çünkü dediğim gibi yani bu piyasanın ben neyin ne biçim fiyatladığını, niye nasıl fiyatladığını hiç algılayamadım. Yani C H P davası var dedik önümüzde, o var dedik ya bu dava yaklaştıkça piyasa geriliyor dedik. Arkadaş C H P'nin davasıyla alakalı her erteleme çıktığında yüzde dört beş yapıp yukarı uçmaya başlayan endeks, C H P davası bitiyor, süreç önünden kalkıyor, hareket etmiyor. Yani böyle saçma sapan bir piyasadayız yani arkadaşlar. Yani daha açık bunu söyleyebilecek, konuşulabilecek hiçbir şey yok. Olumsuz haberi dibine kadar, böyle dibin dibine kadar fiyatlıyoruz. Haber olumluya döndüğünde aman boş ver diyor piyasa yani. Hani hiç umurunda olan bir şey değil. Onun dışında ne oldu? İşte Merkez Bankası enflasyon raporuyla alakalı bir konuşmalar oldu Cuma günü. Ya inanın o da hiç umurumda değil. Piyasa o yüzden düşmüş olabilir, o olmuş olabilir. Yani hiçbirimiz, hiç kimse, hiç kimseyi kandırmasın. Bu enflasyon rakamının zaten tutmayacağı altı aydır belliydi. Zaten enflasyon raporunu dinlemeye gerek kalmadan ya da bu yılın sonunu görmeye gerek kalmadan birçok kurum, yurt dışında özellikle kurumlar, Merkez Bankası'nın faiz politikasını ya da enflasyonun nereye gidebileceğini biliyordu. Bizim zaten orta vadeli açıkladığımız hiçbir plan şu an tutmadı. Bunun tutmayacağı yine belliydi. Ne oldu şimdi yani? Yani altı aydır belli olan şeyi yüzümüze vurdular diye biz eksi bir buçuk satış mı yedik yani? Zaten olmayacaktı. Zaten bunu biliyorduk. Yani herkes biliyordu bunu. Zaten uçuk bir enflasyon rakamı geldiği ay her şey bozulmuştu yani. Bunlar bana çok saçma hareketler geliyor yani. altı aydır bildiğim bir şeyi bir daha haber yapıyorlar. Ya haber yapıyorlar dediğim bir daha konuşuluyor bu doğal olarak. E sen gidip bir daha fiyatlıyorsun. Yani bizde şey var şu anda piyasada. Örnek veriyorum. Yani bunu afakice söylüyorum. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi Cumhurbaşkanımız diyelim ki öldü, vefat etti haberi geldi ya. Biz bunu fiyatlıyoruz. Ondan sonra bir ay geçiyor. Biri diyor ki ya Cumhurbaşkanımız ölmüştü bizim diyor. Bunu bir daha fiyatlayacak piyasa utanmasa. Yani aa sanki yeni öldü, yeni birine bir şey oldu gibi bir daha fiyatlayacak. Ya da hani ölüm de demeyelim ama başka bir şey diyelim. Yani bu Cumhurbaşkanı üzerinden örnek vermemin sebebi de yani Türkiye'nin başındaki sonuçta yetkilimiz yani ne olursa olsun. Hani bundan daha ciddi bir olay olabilir mi? Ani bir şey olabilir mi? Söylemek, anlayabilmeniz açısından, tezahür edebilmeniz açısından söylüyorum. Yoksa herkesin hayatı tabii bizi ilgilendirmez yani. Allah herkese uzun ömür versin. Ee, yani böyle bir piyasadayız. Hani bugün birine bir şey olsa iki ay sonra kırkı çıktı deseler bir daha düşecek piyasa. Sene, seneye devriyesi geldi dese aa sanki yeniden yeni olmuş o gibi bir daha düşecek. Yani böyle saçma sapan bir piyasanın içindeyiz yani. Yani ne yazık ki durum bu. O yüzden ben hani haber şu gelmiş bundan düşmüşüz, şu olmuş bundan düşmüşüz. Ya ben artık bunlara çok <laughs> yani itimat edecek halim kalmadı. İnanın kalmadı.
Neyse hadi bakalım bir verilere ne olmuş ne bitmiş. Bu hafta e, endeksimiz yüzde sıfır kırka yakın, e, biraz da üzerinde değer kaybetti. üç nokta iki milyar T L'lik bir para girişi oldu aslında. E, ama buna rağmen düşüş yaşadık. Benim sevdiğim durumlardan biri. Ben önümüzdeki hafta en azından biraz daha olsa, bir hafif pozitiflikte olsa bir pozitif kapanış bekliyorum. Haftalık bazda, barda baktığımızda. Bu tabii ki genel anlamda yine sıfır ellilik olabilir. yüzde birlik bir yükseliş olabilir. Hiç fark etmez. Ama en azından bir yeşil mum e, bekliyorum haftalık olarak. Ve günü nasıl kapattık? Biraz da ona bakalım. yüzde bir otuz beşlik bir düşüş. on bin dokuz yüz yirmi dörtten kapanış aldık ve on bin dokuz yüz yirmi desteğinin üzerinde yine de bir şekilde kalabiliyoruz hala. iki yüz dokuz milyar T L'lik bir hacim gerçekleşti ve altı yüz seksen milyon T L'lik bir para girişi oldu e, endeksimize Cuma günü. Hemen şöyle aracı kurum dağılımımıza da bir bakalım. En iyi alıcımız diğer üç nokta yirmi altı milyar T L, en iyi satıcımız diğer üç nokta yirmi üç milyar T L. Aslında tamamen nötr bir pasta diyebiliriz. Ee, bunun dışında kurumlar bazında baktığımızda en iyi alıcı Tera oldu üç milyar, Yapı Kredi iki nokta yirmi milyar, İş Yatırım sekiz yüz altmış milyon, Alnus sekiz yüz otuz milyon, Garanti'nin yedi yüz milyon T L'lik alımlarını görüyoruz. Satış tarafında Q N B iki nokta otuz milyar T L'lik bir satış yaptı. Bank of America'nın iki nokta yirmi milyar, Info bir nokta yirmi milyar, Ziraat bir nokta on iki milyar ve Şeker'de de dokuz yüz milyona yakın bir satış gördük diyebiliriz. Şimdi burada e, özelinde bahsetmek istediğim şu var. E, Yapı Kredi ile aslında Bank of America arasında arkadaşlar ciddi anlamda bir alıcı satıcı rakamı görüyorsunuz ama burada Türk Hava Yolları hissesinde bir değişim oldu. Yani bunlar aslında pastada yoklar. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, biraz daha şimdi alım satımı okuduğumda zaten anlayacaksınız. Satış tarafından başlayalım. Q N B yatırım ne satmış bir ona bakalım. Türk Hava Yolları'ndan dokuz yüz yirmi milyon T L'lik bir satış var. İşçi'den üç yüz seksen milyon, Ereğli'den üç yüz elli milyon, Sahol'den yüz yetmiş yedi milyon, Aselsan'dan yüz on milyon T L'lik satışlar yapmış. Bank of America ne satmış? Hemen ona da bir bakalım. bir nokta seksen milyar T L'lik Türk Hava Yolları satmış. beş yüz milyon Koç Holding, dört yüz elli milyon Sahol. Bakın bu şirketlerin bilançoları iyi geldi bu arada. Yani holdinglerin bir gün artı beş yapıyorlar, bir gün eksi beş yapıyorlar. Bizim piyasamız böyle işte. Turkcell dört yüz elli milyon, Emlak Konut üç yüz otuz milyon T L'lik satışlarla günü bitirmiş Bank of America. Yapı Kredi ne almış? Onu da hemen hani B O F A sonrasında bir açıklayalım. Türk Hava Yolları'nın iki milyar T L'lik bir alım. Yani aslında Bank of America ve Q N B'nin satmış olduğu kısmi Türk Hava Yolları'nı Yapı Kredi karşılamaya çalışmış. Ereğli iki yüz altmış milyon alım, İşçi'den iki yüz on milyon, Yapı Kredi'den yüz yetmiş beş milyon, Aselsan'dan yüz elli milyon T L'lik satışlarla, e, alımlarla özür diliyorum, günü bitirmiş. Tera ne almış? Tera zaten bize bir faydası yok. Kendi fonuna aldığı destek factoring'den bir nokta yetmiş üç milyar T L'lik bir alım. Peker Gayrimenkul üç yüz milyon, Akbank'tan yüz doksan milyon, Sümer Varlık yüz yetmiş milyon, T R Hol'den yüz yirmi milyon T L'lik alımlarla günü bitirmişler. Yani pastada da çok bir, bir şey yok yani. İki tane hissenin üzerinden dönen bir pasta. Yani açıkçası baktığınızda diğerler birbiriyle boğuşmuş desek Belki daha doğru bir <laughs> tabir olur diyebiliriz bu pastanın ışığında. Evet, Viop'a bakalım. Ee, Viop tarafı kötü. Gittikçe kötüleşiyor. Yani bu pasta bize açıkçası şunu söylüyor. Borsadan bir umut beklemeyin kardeşim diyor. Gittikçe bu. Yani borsa direnç mirenç kıramaz diyor yani şu anda. Bize söylediği ne yazık ki bu. Yapı Kredi on bin kontrat daha long pozisyon eklemiş. Garanti dokuz bin kontrat oluşturmuş. on iki bin sekiz yüze yakın diğerinin long pozisyon açtığını görüyoruz. Diğer tabii ki bu seviyelerde kaldıkça sürekli longlamaya devam edecek. Hatta aşağı düşerse daha da ciddi girecek buradaki long pozisyonuna. Bank of America yine devam. on bir bin short kontrat açıyor. İş yatırım on bir bin kontrat açmış. Onun dışındakiler önemli değil. Diğer de beş bin dört yüz kontrat short pozisyon eklemiş kendisine. Hemen toplam pastaya da bir bakalım. yüz elli altı bin kontratla en iyi longçumuz T E B şu anda. kırk bir bin kırk iki bin kontrat civarında Yapı Kredi'nin pozisyonunu görüyoruz. elli beş bin beş yüz arkadaşlar, bakın diğerin long pozisyonu. Short'a geçtiğimizde diğer yok. Yok yani hani bu, bu, bu rakam bir rakam değil. Yok demek daha doğru. Telaffuz etmeye gerek yok bunu. İş yatırımı yüz kırk bin, Bank of America yüz otuz beş bin kontrata dayadı kendini. Ve pastanın durumu yukarıda zaten görünüyor. yüzde doksan dokuz nokta yirmi short, yüzde seksen iki long. Ben büyük bir şekilde bu kadar makas açık olduğunda o piyasada net bir testere ve hiçbir şekilde direnç kıramayan bir piyasa görüyor oluyorum ne yazık ki. Ee, o yüzden ben çok açık söylemek gerekirse piyasada çok hayal kurmaya gerek yok. Şu an için böyle. Biz burada şunu net bir şekilde anlıyoruz. on bir bin dört yüzü kırmak bizim karnımızı ağrıtır. Hani olası bir şekilde gidersek biz buraları muhtemelen kıramadan geri döneriz. Şimdi peki teknik anlamda neredeyiz? Desteğin üzerindeyiz. yirmi bir günlüğün üzerindeyiz. Hala mal alım denilenebile, denenebilecek seviyelerdeyiz. Ee, buralarda bir sorun yok. Ama tabii ki piyasa sizi ne kadar silkeliyor, ne kadar e, bir şeyler katıyor, bu konuşulur. Artı bir yükselirken biz ne kadar yükseldik aslında piyasa olarak, endeksin dışındaki hisseler olarak. Ki zaten şu günü bakmıştık hatırlarsanız, X tüm Y yüzde sıfırdı. Yani eksi kapatacaktı neredeyse. X Y U Z O da aynı. üç tane dört tane işte o günde konuştuk. Kağıtla gitti zaten. E sonrasında eksi bir buçuk düştü. E zaten bugün gitmeyen kağıtlar daha da düştü. Eksi, eksi iki idi bugün. Şuradaki gün örneğin eksi bir de. E şimdi eksi bir buçuk olan günde bir de eksi beş yazdılar. Hayırlı olsun. Endeks eksi bir düştü gözüküyor. Bizim hisseler eksi altı beş. Doğal olarak bu böyle. Direnç olarak on bir bin yüz altmış var. Kırar mıyız? Kırabiliriz. Yani kırabiliriz derken üstüne geçebilir miyiz arada? Geçebiliriz. Bu çok şaşırılacak bir şey olmaz. Ama yukarıda bizim ana hedefimiz şu andaki bu kanalın bitişine geleceğimiz noktada gelsek de onu orada konuşuruz. Ben şu anda dediğim gibi hiçbir e, hareket, hiçbir veri bana buranın kırılabileceğine dair elle tutulur hiçbir şey sunmuyor. E, ve gittikçe de tabii ki yirmi bir günlükte yaklaşmaya devam ediyor.
Ee, yani pazartesi ben biraz olumlu bir hava, bir tepki e, bekleyebilirim. E, tepki dememin sebebi şu. Şimdi birazdan size ayrı bir yer daha göstereceğim. Farklı bir endeks. Ki ben orayı da takip ediyorum. Böyle videolarımı izleyen kişiler varsa hani malın tamamında olup tamamında olmamak gibi bir durumda ben o endekse de bakıyorum diyorum ki o endeks X U tüm endeksi. X U tüm endeksi tamamen satışa döndü. Pazartesi günü sert bir hareket gelmezse bu düşüş olarak muhtemelen devam edecek. Ee, orada da kırmayı beklediğimiz ayrı bir de, direnç var. O bölgeye de zaten birazdan bakacağız. Ee, ama bundan sonrasında eğer biz pazartesi kalkıp örneğin on bir bin yüz altmışın üstüne yani yüzde ikilik, üçlük bir bant atamazsak yukarıya, yüksek ihtimalle pazartesi olabilecek olası bir yükselişi mal boşaltmak için kullanacaklardır diye tahmin ediyorum. Buradaki seviyeler aynı. Burada artık konuşmaya gerek yok. Şimdi hemen bir şeye bakalım. Ee, dolar bazındaki endekse bakalım. Dolar bazında endeksimizin durduğu seviye bu. iki yüz otuz üçü yine geçemedik. Direkt yirmi bir günlüğe indik. yirmi bir günlükte iki yüz elli, iki yüz elli sekiz buçuk dolarlardan geçiyor. Buranın altına gelinirse yine ortalık kopar. Yani dediğim gibi yarın yapacağımız hareket aslında evet biz hani buradan artık bir gidiyor muyuz? Yukarı doğru bir ivme kazandıracak mıyız piyasaya? Yoksa bunu dediğim gibi aşağıya yıkmak için mi kullanacağız? Bunu belirleyecek. Yapacağı hareketin sertliğine ve yönüne doğru. Ee, burada da artık iki yüz elli sekiz buçuğu böyle kol kola girip korumaya çalışacağız. Şimdi diğer bir endeks dediğim X U tüm. Bakın biz hep yukarıda kanal var. X yüzün orada, bist yüzde. Yukarıya kadar gidebilir miyiz? Orayı geçebilir miyiz? O olur mu, bu olur mu derken zaten X U tüm ılık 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 oraya gelmiş. Bakın nereden dönüyor piyasa? Net bir şekilde zaten bunu görüyoruz. Şu anda yaptığı şu hareket, bu gövdeli, kalın e, ve uzun barla bitirmiş olduğu gün, yani cuma günü bize ne yazık ki satışın sinyalini verdi. Yani malın en azından üçte ikisini elinde varsa piyasadan çek dedi. Dediğim gibi burada bir hareket gelir ve biz X U tüm endeksi üzerindeki puan bazında baktığımızda on dört bin iki yüzleri hatta ve hatta on dört bin üç yüzleri geçemezsek bu hareket buraya çarparsa muhtemelen mal boşaltma olarak kullanılıp buradan aşağıya bırakılacak piyasa. Bakın çektiğimiz zaten kanalın orada gitmiş gelmiş, bir daha bir denemiş, yine satış yemiş. Burada üstüne çıktıkça şu anda satışı yemeye devam eden bir X U tüm var. Ee, ve buradaki grafik ne yazık ki çok hoş bir grafik değil. Bunu da belirtmek lazım.
E zaten X tüm Y bakın Cuma günü eksi iki on. Yani şu, şuna zaten dayanabilecek hisse sayısı çok az arkadaşlar yan tahtalarda. Yani eksi iki on bir X tüm Y endeksi için ciddi bir rakam. Ee, tabii ki dediğimiz gibi içinde güzel hareketler yapan nadide böyle bir iki tane hisse çıkmıştır ama geneli çok sert yıkıldı. Ee, ve bu da bu şekilde devam ediyor. Evet, V I X on dokuzun altında kaldı. Yani yirminin altında kaldı daha doğrusu en azından geri çekilmeyle. Ee, işte A B D hükümet tarafı hala kapalı falan filan. Onlara da hiç girmeyeceğim. Olan olsun artık. Yani bizim artık analizle anlayabileceğimiz ya da bir öngörüyle çıkarabileceğimiz günler değil artık. Ve acayip acayip şeyler oluyor zaten. Ee, burada yurt dışındaki piyasalarda negatif geneli. E, hafif böyle yatay pozitifler var. E, ama genel anlamda yurt dışı da biraz böyle negatif olarak fiyatlanıyor gibi gözüküyor. Evet, altına bir bakalım. Altın tarafı yeniden altmış dokuz üzerine bir hareket. Ama burada yine kalabilecek mi altın sertifikası bilmiyoruz. E, dört bin doları da ons bazında korumaya çalışıyorlar ki özellikle üç bin dokuz yüz ons bazında üç bin dokuz yüz dolarlar bence çok daha önemli. üç bin dokuz yüzün üzerinde kaldığı sürece çok sıkıntı yaratmayacaktır ama üç bin dokuz yüz aşağıya kırılırsa şelale olabilir e, ons altın. Ons altın tarafında da o şekilde takip ederseniz iyi olur. altmış dokuz sıfır yedinin üzerinde bir şekilde hareket oluştu. Artık yine söylüyorum, buranın üzerinde sağlam üç günlük kapanışlar lazım. Aksi takdirde buradan yeniden aşağıya geçilme durumu da olabilir. Ona da lütfen dikkat edin diyelim. Evet, hemen bir hisselerimize bakalım. Yani herhalde şuradaki tablo ve elinizdeki hisseler Türkiye'de neden uzun vadeli yatırım yapılamayacağını bence açıklıyor. Hani bunları e, siz yorumlarda böyle istediğiniz için ben alıyorum, aldım ki zaten çok yüksek girmeyin dememin sebebi de o yani. Ben çok inanmıyorum çünkü Türkiye piyasasında uzun vade yatırımın kazandırdığına. Yani üç yıl beş yıl böyle arada bir denk gelir. İşte iki bin yirmi birden başlayan, iki bin yirmi ikiden başlayan bir rally'nin içinde getirir ama sonrasında bizim piyasamız genel anlamda uzun vadede sürekli üzerine katlayarak giden bir piyasa değil. E, o yüzden hani aldık ama işte kalıyor, malınız elinizde kalıyor yani. Evet, Suwen e, kötü bir kapanış, yüzde üç altmış birlik bir geri gelme e, ve artık bütün hareketli ortalamaların üç yüz yetmiş yedi dışında yeniden altına geldi. Burada bir toparlanma gelmesi için acilen geri dönmesi lazım. Çok acil. Ee, burada yirmi bir günlük on doksan yedi yani on bir lira diyelim, on bir liranın altındaki ilk kapanışı yaptı. Ee, ve bunun hızlıca yukarıya atması gerekiyor. Haftalık bazda önceki mumlarda e, bize haftalık grafiklerde bir alım sinyali vermişti. Makul alınabilecek seviye bu yükseliş sonrasında düzeltme olursa on doksan dört diyordu ve on doksan dörtte kapattılar tam da. Ee, yani hani orada haftalık grafiği bozmayacaklarsa Çok büyük ciddi problemler yaşanmayacaktır. E, ama burada dediğimiz gibi hem girdiğimiz trendin içinden çıkmamız lazım. Yeniden kırılmış bir trende yeniden geri girmek çok iyi bir işaret değil. Hem de yirmi bir günlüğün yeniden üzerinden uzaklaşmak, hızlıca yukarı atmak, hatta ve hatta on bir yirmi beşin üzerine geçip yeniden hareketli ortalamaların tamamının üzerinde kalmak önemli. Suwen tarafında şöyle bir düzeltme de çekelim. Bakalım düzeltme nereye gösteriyor? on seksenlerde sıfır altı yüz on sekizlik altın oran düzeltmesi var. Yani yüzde bir buçuk aşağısı şu bölgeler sıfır altı yüz on sekiz bölgesine tekabül ediyor. Buraya bir iğne gelip yukarı alabilirler. Belli de olmaz ya da çok yaklaştık zaten yüzde bir buçuk herkes beklemesin deyip yukarı da alabilirler. Yani bu sadece teknik anlamda bir öngörü. Yoksa böyle olur diyemeyiz tabii ki de. Hani kalkışın bir düzeltmesi olarak geçiyor. O yüzden hala biz e, elimizden bir mal çıkarmadık. Biliyorsunuz burada artık satacağız yavaş yavaş. Dipte de olsa artık ben sıkıldım demiştim ama biz satalım dediğimiz günden beri yükselince e, bu düzeltmeyi de beklemek çok abes değil. E, o yüzden bir düzeltmesini yaptı. Bence artık bitmesi lazım. E, bundan sonrası düzeltme değil, cılkını çıkarmaya girer. Bundan kaynaklı hızlıca yukarıya yeniden alması kafi olacaktır. Evet, diğer hisselerimize bir bakalım. Arçelik haftayı yüzde ikilik bir geri çekilme üzerine atmışken yeniden iki yüz otuz üç günlüğün altına, iki yüz otuz üç haftalığın altına geldi. Burada artık destek arayacağım derse yüz üç, direnç olması gerekir derse yüz on T L'nin üzerine yeniden atması ve hızlıca hızlıca çok acil yüz yirmi T L'ye doğru hareket yapması lazım. Aksi takdirde Arçelik çok iç açıcı gözükmeyecek. Şişe bir diğer hissemiz yirmi bir haftalığa çarptı ve geri geldi. Önceki haftayı kapatmıştı. Üzerinde de attı aslında, sonrasında geriye bastılar. otuz altı yetmiş beş seviyesi hala bizlere bir direnç. Aşağıda da otuz dört T L bandı destek olarak çalışmaya devam edecek. otuz altı yetmiş altıyı geçerse otuz sekiz otuz dokuz bantlarında da diğer dirençleri izlemeye devam edeceğiz. Evet, A T H'a doğru bir hareket yapar Borusan muhtemelen artık dedik. beş yüz yirmi beş T L'lere doğru ve hareketini zaten yaptı. E, Borusan'da ben hala sıkıntı görmüyorum. Güzel bir hareket, ciddi bir hareket. Bu bölgeyi geçerse ki bunun asıl direnci neymiş? Nokta atışı bir bakalım. beş yüz yirmi sekiz bantlarıymış. Şuradan da geliyor aşağı yukarı zaten aynı seviye. E, beş yüz otuz T L'leri geçerse önü bence rahatlıkla açılacaktır daha da ciddi anlamda. Destek olarak baktığımızda şu anda yani çok desteklik bir bölge var mı? Bence destek aramaya gerek yok. Hani belki şuradan bir destek çıkarılırsa hani en yakın destek bölgeleri dört yüz alt, e, dört yüz elli T L bantları olacaktır. E, ki oralara kadar da inşallah çekilmez. Şu anda ciddi bir çekilme demek oraya çünkü. Ben oraya kadar da çok çekileceğini sanmıyorum. İnşallah bu şekilde pozisyonu devam ettirir diyelim. Evet, bir diğer ise Berkosan. Berkosan üstüne geçmişti. Yeniden aşağıya geldi haftalık bazda. yedi altmış yedi destek olacak. Direnç olarak da aslında bizim artık sekiz otuzu kesinlikle geride bırakmamız ve buradaki düşen trendi de bir şekilde aşıp sekiz doksan seviyelerini atmamız lazım.
Acsel bir diğer ise burada da yeniden bakın trendin içerisine dahil olma durumu söz konusu. Buranın üstüne hızlıca tekrar geçmemiz gerekiyor. yüz on iki ve yüz on dört T L'ler bizlere ciddi bir direnç olur. Destek olarak da yüz dört T L'yi takip edebilirsiniz. Zoren bir diğer ise Zoren'de aslında Zoren çok güzel başlamıştı haftaya. Çok iyi bir performansla girmişti. Yani yüzde on buçukluk bir değer kazanmıştı ama sonrasında çok sert geri geldi. Ee, ama bir şekilde yirmi bir haftanın üzerinde kapattı. bir iki kademe de olsa kapattı. Ee, o üç kırk altı ki bu da yarın hani muhtemelen başladığında zaten hafta revize olacaktır üç ellilere doğru. Bunun üzerinde kalıp üç yetmiş beşlere doğru bir hareket yapılırsa çok problem yaratmaz. Hala taşımaya zaten devam edebileceğiniz bir senaryo. Şişede dediğim gibi zaten bir belli bir kısmı boşaltmakta fayda var. Ee, onun dışında da Arçelik'te de müsait gördüğünüz yerlerden bir kısmını yine boşaltabilirseniz sizler için iyi olur diye düşünüyorum diyelim. Evet, artık on bin sekiz yüz ellilere doğru bir revizasyon gelir burada muhtemelen. on bin sekiz yüz elliyi destek olarak takip edeceğiz. yirmi bir günlük kırılmasın, ne olursa olsun orası dursun diye dua edeceğiz. Başka yapılacak bir durum yok. Çok da uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım önümüzdeki hafta hepimiz için çok güzel geçer. Bol kazançlı bir hafta yaşarız. Görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hepinize hoşça kalın.